A24'ün yeni erotik gerilim filmi, Babygirl'den paylaşılan ilk görsel, Nicole Kidman'ın genç bir stajyerle yasadışı ilişkisini gösteriyor. Halina Reijn tarafından yazılan ve yöneten filmde Kidman, Harris Dickinson'ın canlandırdığı çekici ve kendisinden çok daha genç bir stajyerle yasak bir ilişkiye giren güçlü bir CEO olarak rol alıyor. Film, Bodies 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 adlı bir filmden uyarlanmıştır. Antonio Banderas, Sophie Wilde, Jean Reno, Victor Slezak ve Anoop Desai de Babygirl'de rol alıyor. IndieWire tarafından yayınlanan ilk kare, Kidman ve Dickinson'ın kurumsal kıyafetler giyen karakterleri arasındaki samimi bir anı yansıtıyor ve bu anın muhtemelen işyerlerinde gerçekleştiğini gösteriyor. Film, cinselliğin karmaşıklığını ve işyerindeki güç dinamiklerini araştırıyor. Babygirl, 28 Ağustos, 7 Eylül arasında gerçekleşecek olan 81. Venedik Film Festivali'nde prömiyer yapacak ve festivalin ana yarışmasında Altın Aslan için yarışacak. Filmin sonbahar festivallerinin ardından yıl sonunda vizyona girmesi planlanıyor.